Son yıllarda şehirler gittikçe daha da ısınıyor, beton, asfalt ve cam, hepsi güneş ışığını emiyor, geri salıyor. Bu yüzden şehir merkezleri, kırsal alanlara göre 4 ila 7 derece daha sıcak. Bu duruma bilim insanları, kentsel ısı adası etkisi diyor. Peki çözüm ne? Dev klimalar, devasa fanlar? Hayır, aslında çözüm sessiz, sade ve yeşil. Çatılarda bitkiler yetiştirmek. 2007'de yayınlanan bir çalışmaya göre, yeşil çatılar sadece estetik değil, termal koruyucu gibi çalışıyor, bitkiler buharlaşma yoluyla ısıyı emer. Bu sayede, güneş altında 60-80 dereceye kadar ısınabilen çıplak çatılar, yeşil örtüyle birlikte 30-40 derece daha serin kalıyor. Eğer şehir genelinde binlerce bina bu şekilde donatılırsa, hava sıcaklığında da 1-2 dereceye kadar düşüş sağlanabiliyor ve bu, özellikle sıcak hava dalgalarında hayat kurtarabilecek kadar büyük bir fark. Üstelik yeşil çatılar yazın soğutma, kışında yalıtım sağladığı için binalarda enerji tüketimini %25'e kadar azaltıyor, ayrıca yağmur suyunu tutuyor, havayı temizliyor, kuşlara, böceklere yaşam alanı sunuyor. Toronto bu yüzden tüm yeni binalarda yeşil çatıyı zorunlu tuttu, Singapur gökdelenlerine bile orman kurdu, Kopenhag gri çatıları yeşil geleceğe dönüştürüyor. Peki biz neden başlamayalım? Her bina bir doğa adası olabilir. Sıcaklıkla değil, fikirle savaşalım. İlgili makaleyi aşağıya bırakıyorum, inceleyebilirsin.